Herkese merhabalar. Sıra dışı lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizlere besleyici ve lezzetli olan salçalı un çorbası ile geldim. Öncelikle uygun bir tenceremizin içerisine iki yemek kaşığı tereyağı alalım. Güzel bir şekilde eritelim. Erimiş olan tereyağımıza altı yemek kaşığı un ilave edip güzelce kavuralım. Evimiz mis gibi bir tereyağlı un kokmadı mı? Harika. Ve iki yemek kaşığı salça. Tepeleme bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ve iki tatlı kaşığı nanemizi ekleyelim. Ve üç su bardağı et suyu ekleyelim. Ardından yedi su bardağı su ekleyelim. Kıvamı ne çok sulu ne de çok kalın olmalı. Ekstra su tavsiyesi yapabilirsiniz. İsteğe bağlı kırık erişte. Tuzumuzu ilave edelim ve sürekli karıştıralım. İçerisinde topak kalmaması için dikkat edelim. Çorbamızı kıvam alana kadar karıştıralım. Besleyici ve lezzetli olan mis kokan çorbamız servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.